Merhaba, hoş geldin. Bugün seninle hayatımda gerçekten bir dönüm noktası yaratmış, basit ama inanılmaz güçlü bir yöntemi paylaşmak istiyorum. Sen de kendine zaman zaman şu soruyu sordun, sordun mu hiç? Ben ne yapmak istiyorum? Hayattan ne bekliyorum? Aslında neyim ben? Çoğu zaman kendine hadi, hadi neyi seviyorsun, hadi bul diye baskı yapıyorsun. Ama tıkanıp kalıyorsun. İşte tam da bu noktada sinema ve ruhani dünyanın sıra dışı ismi Alejandro Jodorowsky'dan bir alıntı. Tam adını söyleyemedim ama <laughs> her şeyi değiştirdi benim için. Diyor ki, neyi sevdiğini bilmiyorsan işe sevmediklerini listemekle, listelemekle başla. Bu tarz bir eleme yöntemiyle seni memnun edecek şeyleri keşfedebilirsin. Yani öze ulaşmak için olumsuzdan negatife, negatiften yola çıkın, çıkın diyor. Tıpkı bir heykeltıraşın fazla taşları yontarak asıl heykeli ortaya çıkarması gibi. Sen de hayatındaki fazlalıkları, sana uymayanları, seni tüketenleri çıkartarak geriye kalan özünü görebilirsin. Bu videoyla birlikte Jodorowsky'nin bu egzersizini adım adım uygulayacağız. Yani bir kalem ve bir kağıt al. Hatta telefonunu sessize al. Şimdi bu, bu video boyunca seninle kendi aranda geçecek bir çalışma yapacaksın. Hazırsan başlayalım. Şimdi gözlerini kapat ve okul yıllarına git. Hangi dersten, hangi konudan, hangi ödevden nefret ederdin? Sadece ismini yazmakla yetinme. Neden nefret ettiğini de yaz. Örneğin tarih dersi çünkü sadece ezberdi, mantığını anlayamıyordum. Ya da matematik çünkü tekrarlı ve sıkıcı geliyordu. Samimi ol. Kimse görmeyecek sonuçta. Şimdi iş hayatına dönelim. Çalıştıysan ofiste için için seni sıkan, enerjini emen, of yine mi şu dedirten görevler nelerdi? Belki saatler süren Excel tabloları, belki anlamsız toplantılar, belki sürekli aynı şeyi anlatmak. Yine nedenini yaz. Raporlama yapmak çünkü yaratıcılık gerektirmiyor ve kendimi makine gibi hissediyorum diyebilirsin mesela. Bulaşık yıkamak, ütü yapmak, fatura ödemek, evi toplamak, hangileri seni çıldırtıyor? Ütü yapmak çünkü hem fiziksel olarak yorucu hem de tek düze. Yaz, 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 yaz. Hiçbir şeyi küçümseme.
Şimdi tüm bu negatif listelere bak ve kendine şu soruları sor. Bunların çoğu tekrarlayan, monoton işler mi? Yoksa tam tersi çok fazla karar verme ve yaratıcılık gerektiren yorucu işler mi? Yalnız mı yapıyorsun bu işleri yoksa kalabalık gruplarla mı? Bu görevler sana mı bağlı yoksa başkası tarafından mı dayatılıyor? Daha çok fiziksel çaba mı gerektiriyor yoksa zihinsel mi? İşte buradaki ortak payda senin yapmaman gerekenler haritan aslında. Mesela benim listemde monoton ve başkası tarafından dayatılan işler ortak çıktı. Bu da bana özgür, çeşitlilik isteyen ve kendi kurallarını koyabilen biriyim dedirtti bana. Şimdi e, yavaş yavaş ışık yanacak. Aynı kategorileri bu sefer olumlu doldur. Mesela e, okul, edebiyat dersi. Çünkü hikayeleri analiz etmek, yorum yapmak özgür hissettiriyordu gibi. E, iş mesela, müşteriyle görüşmek. Çünkü insanlarla bağ kurmak ve onların problemlerini çözmek enerji veriyor diyebilirsin. Gündelik yemek yapmayı çok severim mesela. Çünkü yaratıcılık gerektiriyor ve sonucunu hemen görebiliyorum diyebilirsin mesela. Bu listelere bak. Yaratıcılık mı, insanlara iletişim mi, analiz etmek mi, yardım etmek mi, sonuçları görmek mi? Buradaki ortak fikir senin özünü betimleyen anahtar kelimeler. Benimkiler yaratıcılık, özgürlük ve bağ kurmak oldu. Seninkiler ne? Şimdi düşün. Eskiden yapıp da bıraktığın, sana iyi gelen ne var? Resim çizmek mesela, yazı yazmak, bir enstrüman çalmak, spor yapmak. Neden bıraktın? Zaman mı yoktu? Yoksa artık yapamam mı dedin? Bu faaliyetler az önce bulduğun özünle uyumlu mu? Listenin en sevdiğin şeyini düşün. Onu hayatına nasıl daha çok dahil edebilirsin? Günde on dakika, haftada bir saat. Küçük, ulaşılabilir bir adım belirle. Ve şimdi en önemli soru. Başlamaya cesaret dahi edemediğin neyi yapabilirsin? İçindeki ses yapamam diyor olabilir. Ama az önce çıkardığın harita senin ne için yaratıldığını gösteriyor. Nasıl, nerede ve ne zaman başlayacağına karar ver. Bu kararın altına ister yorumlara, ister bir kağıda imzanı at. Kendime zaman ayıracağım. Söz veriyorum, deneyeceğim.
İşte Jodorowsky'dan gelen hediye tam olarak bu. Olumsuzdan yola çıkarak olumluyu, karanlığı kazıyarak içindeki ışığı bulabilirsin. Bu sihir değil, bir farkındalık çalışması. Sana dayatılanlarla özünün istediklerini ayırt etmeni sağlıyor. Ve unutma, bu liste sabit kalmak zorunda değil. Sen değiştikçe, hayat değiştikçe listelerin de değişecek. Önemli olan kendinle bu samimi diyaloğu kurmaya devam etmen. Umarım bu çalışma senin için de en az benim için olduğu kadar aydınlatıcı olur. Yorumlarda kendini keşfettiğin ortak paydaları yazmayı lütfen unutma. Çok merak ediyorum. Birbirimizden öğrenecek çok şeyimiz var. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutma. Çünkü kendine yolculuk serüveninde birlikte yürüyeceğiz. Kendine çok iyi bak. Kendini sev ve kendine söz ver. Görüşmek üzere. Işık ve sevgiyle kal. Hoşça kal.